Gulyabani korumalı uyku geçitlerinden, gecenin karanlık uçurumlarını geçtim. Hayatlarımı sayısız yaşadım görüşümle her şeyi seslendirdim. Ve gün ağarırken korkudan deliliğe sürüklenerek mücadele ediyor ve çığlık atıyorum. Şafakta toprakla koşuşturdum, gökyüzü buharlı bir alevken, karanlık evrenin esnediğini gördüm, siyah gezegenlerin amaçsız yuvarlandığını. Bilgi, parlaklık ya da isim olmadan dehşet içinde döndükleri yerde. Bitmeden denizleri sürükledim. Uğursuz gri bulutlu gökyüzü altında çok çatallı şimşekler parlıyor, bu histerik çığlıklarla yankılanıyor. Yeşil sulardan yükselen görünmez şeytanların iniltileriyle. Ağaçlıkta ilkel korunun kemerlerine bir geyik gibi daldım. Meşelerin yürüyen varlığı hissettiği ve hiçbir ruhun dalmaya cesaret edemediği bir yerde takip ettiği yere. Ve beni çevreleyen bir şeyden kaçıyorum ve yukarıdaki ölü dallardan sızıyorum. Ovada çorak ve kasvetli yükselen mağaralarla dolu dağlarda tökezledim. Bataklığa ve ana alana sızan sisli fiskiyeli çeşmelerden içtim. Ve sıcak lanetli katranlarda bir daha bakmamayı umursadığım şeyler gördüm. Geniş sarmaşık kaplı sarayı taradım. Kiralanmamış salonuna yürüdüm. Ayın vadilerden yükseldiği yerde duvardaki duvar halılarını gördüm. Anımsamaya tahammül edemediğim, uyumsuz bir şekilde dokunmuş garip figürler. Şaşkınlık içinde kanattan baktım etraftaki ürpertici çayırlarda, mezar kuşaklı bir zeminin laneti altında yatan çok çatılı köyde ve beyaz çömlek oyulmuş mermer sıralarında ses dikkatle dinliyorum. Çağların mezarlarına musallat oldum. Korkunun pinyonlarına uçtum. Dumanlı Erebos'un öfkelendiği yere, jokulların karla kaplı ve kasvetli göründüğü yerlere ve çölün güneşin asla neşelendiremeyeceğini tükettiği alemlerde. Firavunlar, Nil Nehri kıyısındaki mücevher güverteli tahtına ilk kez bindiklerinde ben yaşlıydım. Sayılmamış o çağlardan daha yaşlıydım. Ben ve sadece aşağılık olduğum zaman ve insan henüz lekesiz ve mutlu, uzak Kuzey Kutbu Adası'nda mutluluk içinde yaşardı.
Ah, ruhumun günahı büyüktü ve onun kıymetin ulaştığı yerde büyük, cennetin acıma sonu neşelendirmez. Ne de mezarda bir süre bulunmaz, sonsuz çağlar acımasız kasvetin kanatlarını çırparak gelir. Gulyabani korumalı uyku geçitlerinden gecenin karanlık uçurumlarını geç. Hayatlarımı sayısız yaşadım, görüşümle her şeyi seslendirdim. Ve gün ağarırken korkudan deliliğe sürüklenerek mücadele ediyor ve çığlık atıyorum.